İndirimde potansiyeli de karşınıza üzere ama durmadı.
Daha Hüseyin'in babam için anlatmış olduğu hikaye doğruluk yönü vardır.
Dolar T L kuru dokuz lira üzerinde haftalar üç dokuz seksen seviyelerinde mücadeleyi devam ediyor.
Ee, güzel bir hikaye aslında. Bu biraz da benim daha sonra duyduğum e, rahmetli Ateş Hüseyin'le e, Hüseyin Aslan'ın bacanağımın Akkaya'da bir kavgasına da benziyor.
Euro kuru artık burada on beş lirayı yirmi beşe geçiyor. Biraz müdahaleler var. O müdahalelerin nasıl gerçekleştiğine ilişkin Merkez Bankası da belirli aralıklarla açıklama.
Yeterse yeter Hüseyin hikayesi. Bunlar e, Dermen ardına Bekir şey e, Ateş Hüseyin sulama yapacak.
Önce bir önceki müdahale iki milyar dolar, dört yüz, beş yüz, altı yüz bandında gezerken bugün üç milyar dolarlık dördüncü müdahaleyi gerçekleştirdi açıkladı.
Akkaya'dan suları topluyor ki suyu bol olsun. Orada gidiyorlar, Hüseyin'in suyunu kesiyor herhalde.
O dördüncü müdahale nasıl gerçekleşti?
Orada kavga başlıyor. Hiç ayırt eden de yok.
Ekrana doğru açıklanmadı ama ne kadarlık bir müdahale olduğunu biliyoruz.
Akkaya'da kim gidip de onları ayırt edecek? Bunlar iyice bir dövüşüyorlar. Demek ki biraz yorulunca e, Ateş Hüseyin diyor ki Hüseyin Aslan'a, Hüseyin yeter mi artık diyor.
Açıklandığına göre sadece bir müdahale, dördüncü müdahale üç milyar dolardan fazla efendim. Hani sorduk ya bir yıl boyunca bankalar ihtimalleri bu ekranlardan sordular.
Demek ki Hüseyin'in de canı çekmiş dinlenmeyi.
Bir yıl dolar nerede diye. Çok da yapıldı bu yılın sonunda yapılan müdahaleler dolayısıyla zaten etkili olan bir müdahale vardı.
Demiş ki yeterse yeter demiş. Neyse oturuyorlar, biraz dinleniyorlar, kalkıyorlar.
Etkili olan müdahale artı bu konuşmak gerekiyor.
Tekrar Hüseyin başlayak mı diyor. Başlıyorsan başlayak diyorlar. Yine kalkıyorlar, birbirlerine iyice çalıyorlar ama bayağı da sopa yiyorlar yani ikisi bir karşılıklı.
Peki efendim bu banka esasında ayın gündeminde ve bugün de haftanın özel bir yayına geçiyoruz efendim.
Biraz daha sopayı yedikten sonra birbirlerine
Saat on itibariyle İstanbul Büyükşehir
Ateş Hüseyin diyor ki Hüseyin Aslan'a, Hüseyin yeter mi artık diyor.
İstanbul Belediye Başkanı
Diyor ki yeterse yeter diyor. Neyse kavgayı bırakıyorlar.
durmaları bugün haber masamızda.
Şimdi yola düşüp gelirken e, ikisinden başka kimse yok.
Dün itibariyle bizzat İstanbul Büyükşehir Belediyesi Adalet ve Kalkınma Partisi kurmaylarından gelen telefon açıklamaları, İ B B'ye kayyum sorunları Türkiye'den özel bilgilerle ilk kez konuşulacak.
Yan yana da geliyorlar. Küsülü gelecek halleri yok ya. Ateş Hüseyin Hüseyin'e soruyor. Diyor ki Hüseyin barışak mı diyor. İyi diyor, barışıyorsan barışak diyor. O arada sohbet ederek geliyor. Ha ben bunu nereden öğrendim? Ben bunu Hüseyin Aslan'dan öğrendim.
Müdahalede talimatlar Mersin'de Müslüm Kararıyla ve gazetecilerle beraber konuşacak.
Ha biraz eksiği fazlası olabilirdi. Yani biraz da sağdan soldan katmışlar ama diye benzer yerini de çok diyor.
Ama neler soracağımızı da bu arada görmek istiyorum.
<laughs> Yani güzel de bir hikaye. Eskiden keşke şimdikiler de olsa. Yine de öyle ya. Bizim köylerimizde şu var.
Başbakanın soruşturma sunuldu.
Öyle kinci veya da utanacağımız, kırılacağımız kavgalarımız, dövüşlerimiz yoktur.
Tartışma üzerine konuşacağız.
Taşıyacağımız bir kavgamız yoktur. Hep basit şeyler.
Esenler Belediye Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yöneticilere bağlı Başkan Vekili İ B B'ye yönelik başlatılan
Yok suyunu kestin, yok tarlasını yaydın, bu tür şeyler. Keşke hep böyle kalsak.